Derin derin kocaman nefesler alıyoruz ve nefesler alırken kendimizi kristal masamıza yüzü koyun yatıyor olarak imgeliyoruz. Her birinizin bıngıldağına bağlandım. Kaynak halimden her birinizin bütünlüğünüz içerisindeki eski, deforme olmuş, temizlenmesi gereken, artık güncelliğini yitirmiş olan katı, yoğun enerjileri çözmek üzere ışık akıtıyorum. Başınızın üzerinden bıngıldaktan giriyorum ve bütün sinir ağlarınız, sinir dokunuz vasıtasıyla bedeninizin tamamına yayılıyorum. Elmas ışıkları doldurup kusursuz elmas ışıkların çözdüklerini çekip alıyorum. Kocaman kocaman nefesler alalım. Kaygılarımızı bırakalım, tereddütlerimizi elmas ışığa bırakalım. Kızgınlıklarımızı, kırgınlıklarımızı, bıkkınlıklarımızı, yorgunluklarımızı, miskinliklerimizi hepsini elmas ışığa bırakalım. Bırakalım içimizdeki kaygıları, tasaları, öfkeleri, kinleri çözsün alsın. Bırakalım bizde biz olmayanı ayırsın. Ben bana hakim olanım. Ben kendimi tamamıyla yeni baştan yoğurup yeni baştan yaratanım. Ben bana hakim olanım. Ben beni bağlayıp beni çözen olanım. Ben bana hakim olanım. Ben yerde de, gökte de, tende de kendimi altın olduranım. Ben bana hakim olanım. Tüm derslerimden, ödevlerimden kendimi son bulduranım. Ben bana hakim olanım. Kadınlığımdan, erkekliğimden, yeryüzünde de kusursuz altın halden var olanım. Ben bana hakim olanım. Ciğerlere, böbreklere, rahme yumurtalıklara, kalbe dolanım. Ben bana hakim olanım. Ben ele, ayağa, zihne, ruha, duyguya dolanım. Ben bana hakim olanım. Ben tüm kainatı altın olduranım. Şimdi her birinizin bıngıldağından kusursuz yuvanın altın özünü doldurmaya başladım. Derin derin nefeslerle lütfen emelim.
Bıngıldağımızdan altınların dolumuyla birlikte altının frekansına uyum sağlayamayan, içinde barınamayanlar da bedenimizden çıkmaya başladılar. Bedenimizden kaçmaya başladılar. Özellikle göğüs kafesimizin olduğu yerde, sakral bölgemizde, kalbimizde, alnımızda çıkışlar çok yoğunluklu. Altın ışık sinir ağlarımızdan tüm bedenimize yayılırken bedenimizden çıkışları hissedelim. Bu ışıkların yayılmasıyla birlikte artık işlevini yitiren sinir telleri, sinir iplikleri bir bir koparılmaya başlayacak ve yerlerine kusursuz yuvanın ışık ipleri örülecek. Var olan sinir iplikleri yenilenip güncellenecek, sinir halden ışık hale dönüştürülecek. Kocaman kocaman nefes alalım ama öncelikli olarak altın ışığın yayılışını hızlandıralım, çıkışları kolaylaştıralım. Altın ışık yayılırken sinir ağlarımız boyunca bizler önce ışıklarımızı güçlendirelim. Var olan ışıklarımızın frekansını yükseltelim. Işığa dönüşmeyen enerjilerimizin de ışığa dönüşümünü başlatalım. Ve diyelim ki aşkımı ışığa dönüştürüyorum. Şu an aşk enerjimin ışık oluşunu başlatıyorum. Sevgimi ışığa dönüştürüyorum. Ve sevgi enerjimin ışığa dönüşümünü başlatıyorum. Şifamın, şefkatimin, merhametimin ışığa dönüşümünü başlatıyorum. Ve hepsini ışık halden kullanıma geçiyorum. Zerafetimin, nezaketimin, saygımın, ahlakımın ışığa dönüşümünü başlatıyorum. Ve ışık halden kullanıma geçiyorum. Kadınlığımın, erkekliğimin, gençliğimin, güzelliğimin, seksimin ışığa dönüşümünü başlatıyorum. Ve hepsini ışık halden kullanıyorum. İfademin, dostluğumun, sadakatimin, samimiyetimin ışığa dönüşümünü başlatıyorum. Ve hepsini ışık halden kullanıma geçiyorum. Affımın, barışımın, başarımın, şansımın ışığa dönüşümünü gerçekleştiriyorum. Ve hepsini ışık halden kullanımı seçiyorum.
Var olan enerjilerimiz artık ışık hale dönüşüyorlar ve bedenimizde her birinin bir ışık ağı oluşuyor. Farkındalıkla çözülmeye izin verelim. Farkındalıkla artık yok oluşu kabule geçelim. Ve şimdi kullandığım işlevsiz enerjilerin tamamının yok oluşunu gerçekleştiriyorum. Sırtıma öfkeyi bağlamıyorum. Öfkeyi sırt oldurmuyorum. Kırgınlığı, kızgınlığı, kıskançlığı sırtıma bağlayıp sırt oldurmuyorum. Nefreti, yargıyı sırtıma bağlayıp sırt oldurmuyorum. Anne baba artıklarını, eş, dost uyumlamalarını, bilerek ya da bilmeyerek aldıklarımı, atalardan kalanları sırtıma bağlayıp sırt oldurmuyorum. Şu anda olan altın ışıklarla hepsinin eriyip yok oluşunu başlatıyorum. Sırtımdan kopan tellerin bütünlüğüm içerisinden de temizlenişini onaylıyorum. Hiçbirini omzuma bağlayıp omzumda taşıyıp omuz oldurmuyorum. Hiçbirini karnıma, göbeğime alıp karında göbekte oldurmuyorum. Karın oldurmuyorum. Hiçbirini kökleyip kök saldırmıyorum. Ben şu an koşulsuzca yuvanın altın ışığıyla doluyor, çözülüyorum ve ilahi olanları ışığa yönlendiriyorum. Işık olduruyorum. Olmasını dilediklerimiz bizimle yansıyacak olan, bizimle var olacak olanlar ışığa dönüşürken, olmasını seçmediklerimiz akan yuvanın altın ışıklarında eriyerek yok oluyor. Hatları sökülüp bitirilip tamamıyla sistemden yok ediliyor. Böylelikle beden içerisindeki sinir ağlarının bir kısmı tamamen yok edilirken bir kısmı ışığa dönüştürülüyor. Gelen ışıkların frekansı yüksek olduğu için üşüme hissedebilirsiniz. Kanda ağırlaşma hissedebilirsiniz. Ensede yoğunluk hissedebilirsiniz. Derin derin nefeslerle, sevgiyle kabul olun. Bedenimiz şu an tam bir inşaat alanı. Bir taraftan sinir iplikleri sökülüp yok edilirken, bir taraftan var olan sinir iplikleri ışık ipliklerine dönüştürülüyor ve frekansları tamamıyla değiştiriliyor. Derin derin nefeslerle bu temizliğe, bu çalışmaya izin verelim.
Uykuya yuvayı dolduruyor. Yuva halden uyku olduruyorum. Akla yuvayı dolduruyor. Yuva halden akıl olduruyorum. Zihne, bilince, karara, konuşmaya, tüm duyu merkezlerine yuvayı dolduruyor ve hepsini yuva halden var olduruyorum. Şimdi tüm beyin merkezlerimize, beynimizin loblarına, fonksiyonlarının her bir bölümüne tek tek yuvanın altın ışıklarını dolduracağım ve her bir yeri altın bütünlük halinden, yuva bütünlük halinden var olduracağım. Derin derin nefeslerle teslimiyette kalalım, sakin olalım, derin derin nefeslerle genişleyelim. Evet, şimdi güç merkezimize dolmaya başladım. Gücümüzü de ışık olduracağız ve ışık güç halinden kullanmaya başlayacağız. Derin derin nefeslerle bedenin tamamında yapılan çalışmayı hissedelim. Şimdi beynin sağ ve sol lobuna, soyut ve somut olan bölümlerine altın ışıkları doldurmaya başlayacağım. Ve kademeli olarak bu iki lob arasındaki perde biz hazır oldukça çekilmeye, inceltilmeye, yok edilmeye başlayacak. Şimdi bunun gerçekleşmesi için öncelikli olarak her iki tarafa da ayrı ayrı altın ışık yüklüyorum. Ve oradan yuvaya dair olmayanların eritilişini, çekilip yok edilişini gerçekleştirilirken her iki tarafı da yuvayı mesh ediyorum. Böylelikle çözülmelerin başlamasıyla birlikte perdelerin incelişi gerçekleşiyor. Bir taraftan da beynimizin açlık, tokluk ve doyma hissini kontrol eden bölümleri, geceyi gündüzü ayırt eden bölümleri, saati, anıları, hafızayı depolayan yerler tek tek açılıyor. Hepsinin içleri kaynağa alınıp boşaltılırken yerlerine yuvanın kusursuz altın ışıkları yerleştiriliyor. Tüm eski utançlar, ayıplar, yanılgılar, yadırgamalar, yargılamalar, dedikodular, inançlar, ahirete olan bilgiler, düşünceler, ona ilişkin olan korkular, ön yargılar hepsi bırakılıyor. Her bir beyin fonksiyonumuza dolan yuva, her bir beyin fonksiyonumuzun öncelikli olarak var olan halini yok ediyor.
Ve yok olan yere kendisini doldurarak kendisi halinden var ediyor. Buna ilişkin olarak yok edilmiş olan halin DNA'dan tüm kayıtları silinip temizleniyor. Geçmişimiz yok ediliyor. Aklımızın geçmişi, düşüncelerimizin geçmişi, fikrimizin, zihnimizin geçmişi, konuşmamızın, kararımızın geçmişi, duyularımızın geçmişi, duyu organlarımızın geçmişi, her biri tamamen sıfırlanıyor, yok ediliyor ve hepsi kusursuz yuva bütünlük halinden, ışık halden var ediliyor. Yani hepimiz ışık beyine dönüşüyoruz. Beynimin tamamıyla çözülmesine, yuva halden kozmik beyin olmaya izin veriyorum. Beynimin kozmik hale gelmesine, kozmik beyin haline genişlemesine ve kozmik hale genişleyen beynin tamamıyla yuvaya dönüşmesine izin veriyorum. Beynimizin içine kusursuz yuvanın ışıklarının dolduğunu, eski halin çekilip alındığını ve altın ışık bütünlüğü halinden yepyeni bir beyin olduğumuzu imgeleyelim. Ve diyelim ki beynimin besini altın ışıktır. Yakıtım altın ışıktır. Yakıtım altın ışıktır. Beynimizin yakıtı altın ışıktır. Kozmik halden altın ışık beyin oluyorum. Kıtlık değil, bolluk, bereket beynim. Zorluk değil, kolaylık beynim. İmkansız değil, mümkündür beynim. Ben bu andan itibaren altın ışık beynim. Evet, altın ışığa dönüşen bir beyin. Güçlenen, kuvvetlenen bir beyin. Yuvanın ışıklarıyla beslenen bir beyin. Artık bu beyni negatif hiçbir enerji kullanamaz. Düşük titreşimli hiçbir enerji kullanamaz. Varlığımız tamamen ışığa dönüşmeye başladı. Şimdi aşağıya doğru iniyoruz. Beynimizle enerjilerimizin bağlantılarını kurma vakti. Sökülen eski sinir iplikleri, bir taraftan örülen ışık iplikleri ve bunların bedende beyinle olan bağlantılarının gerçekleşmesi. Derin derin nefesler alıyoruz ve Enerjilerimizle beyin bağlantılarımızı gerçekleştiriyoruz. Şimdi ışık halindeki enerjilerimiz ışık halindeki beynimizle çalışıyor. Ve bunları bir de sese dökmemiz gerekiyor. Yani ışığımızı sese dönüştürmemiz gerekiyor. Şimdi sizler tekrar nefeslerle genişlerken ve teslimiyette kalırken artık enerjilerimizin, ışık olan enerjilerimizin ses halden de sesimizden de varoluşunu gerçekleştireceğiz. Sevgili DNA'm, seni koşulsuz seviyorum. Bugüne kadar birçok genle birlikte oldum. Birçok hale evrildim. Ama ben bu andan itibaren altın kozmik DNA olmayı seçtim. Şimdi senden isteğim 12 sarmalda bunu gerçekleştirmendir. Tüm dizilimlerde bunu gerçekleştirmendir. Sevgili DNA'm, şimdi sana yuvanın kusursuz altın ışıklarını meshediyorum ve seni koşulsuzca altın DNA'ya dönüştürüyorum. Hayır olsun.